بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet Fatma, merhaba bakalım.
Merhaba.
Şimdi başından bazı olaylar geçti.
Evet,
Bu başından geçen olayları böyle kısaca bir özetleyebilir misin?
kısaca. Öğretmendim bundan 13 yıl kadar önce.
Evet.
Öğretmendim. Öğretmenlik yaparken rahatsızlandım.
Evet. Nasıl bir rahatsızlık?
Bu rahatsızlık psikolojik olarak dendi.
Evet.
Hastaneye gitmeye falan başladım. Orada depresyon teşhisi kondu.
Evet.
Sonra ilaç falan kullandım. Sonra hastaneye yatırıldım.
Evet. Doktorun tam olarak koyduğu teşhis neydi sana?
Doktorun koyduğu depresyon.
Depresyona girmişsin dedi.
Evet.
Peki yaşadığın rahatsızlıklar nelerdi? Mesela ne rahatsızlık yaşıyordun?
Ne bileyim, üzüntü falan. Kalabalıklardan sıkılma, kendi içine dönme.
Evet. Evet.
Ancak işte doktor sorarsa hani o şekilde cevap verme gibi.
Konuşmakta zorluk çekiyor muydun?
Ha, öğretmenliği aksatıyordum. Yani yetişemiyordum falan.
Hmm. Yapamaz hale geldin.
Aha.
Peki halsizlik mi yaşıyordun böyle sürekli halsiz mi hissediyordun kendini?
O da vardı, halsizlik de vardı.
Peki ne kadar süre hastanede tedavi oldun?
Hastanede uzun da verildi. 6 ay da vardı.
Evet.
İşte 2-4 ay gibi öyle de kısa dönemlerde verilmişti.
Sonradan nasıl bıraktın öğretmenliği?
Öğretmenliği gene doktorun gözetiminde kendisinin verdiği raporla, koyduğu tanıyla bıraktım.
Koyduğu tanı tam olarak neydi sende?
Şizofren tanısı.
Şizofren tanısıyla erken emekli yaptılar seni.
Hı hı. Erken. Hı hı.
Mahallen emekli mi oldun?
Var.
Peki bu dönem içerisinde mesela neler yaşadın? Yani en önemli yaşadığın şey, sana tuhaf gelen şeyler nelerdi?
Tabii yani gittikçe içine gidiyorsun. Hani bir türlü tam bir şey olmuyor. Çıkış bulamıyorsun.
Çıkış bulamıyorsun.
Sadece doktor da değildi hani bakan. Hocalara falan da gidildi.
Gittin, yine bir çıkış bulamadın. Peki görüntüler görüyordun. Görüntüler seninle konuşuyorlardı. Doğru mu? Böyle bir görüntü görüyor muydun?
Görüntü de vardı.
Görüyordun. Gördüklerinle konuşuyordun. Ama konuştuğunu tam hatırlayabiliyor musun?
Konuşmuyorlar. Hı hı.
Hatırlıyorsun. Sana emir verdiklerini hatırlıyor musun?
Evet.
Emirlerine itaat ediyor muydun?
Bazen ediyordum.
Etmediğin zaman daha mı çok sıkılıyordun?
Tabii sıkıntı yapıyor zaten onlar yani bir nasıl desem psikolojik bir etki oluyor olumsuz yönde.
Odanın nerelerinde görüyordun daha çok?
Görüntü yani şu taraflarda falan
Görüyordun. Şey mi, böyle bir insan suretinde görüyordun.
insan şeklinde.
Ama konuştuklarını duyuyordun.
Evet.
Sana emir verdiği zaman, itaat etmediği zaman daha çok sıkıntı yaşıyordun. Sana en çok evden dışarı çıkmanı yasaklıyorlardı.
Tabii. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Başka mesela istedikleri şeyler vardı senden bazı. Onları yerine getirmek zorunda kalıyordun.
Evet.
Peki yaklaşık 3 gün önce bir tedavi yaptık seninle. İşte bir tedavi sürecinde son, işte bugün 3. gün zannediyorum, değil mi?
Hı hı.
3 gündür hiç gördün mü o görüntüleri?
Yok.
Hiç görmedin.
Yani görülüyorsa da çok nadir.
Nadir. Mesela bugün hiç gördün mü?
Yok.
Dün gördün mü?
Nadir yani görülüyorsa.
Mesela nasıl görüyorsun yine?
Gene aynı.
Nerede görüyorsun?
Gene aynı şekilde etrafta.
Hissediyor musun, görüyor musun? Önceki gibi mi yoksa
Görme
görme? Görüntü ne kadar süre görebiliyorsun?
az.
Görüntü. Önceden
Daha fazla.
daha uzun süre görüyordun. Peki bunu kendin düşündüğün zaman şu an mesela niye yorumluyorsun? Nedir sence bu? Gördüğün nedir, ne değildir?
Yani acaba diyorum hani küçükken albastı falan da oluyordum ben. Acaba onlardan hareketle mi tedaviye gidildi nasıl olur bilmiyorum da.
Hı. Öyle de olabilir diye düşünüyorsun.
Onun gibi bir durum mu var yani üstüne mi uğranıldı? Yoksa hani büyü yapıldığıyla falan büyüyen biriyim bir de.
Hı hı.
Yani onların etkisinde de mi kaldım bilemiyorum.
Yani onu bilemiyorsun. Ama yani 2-3 gündür böyle net olarak bazı şeyleri fark ettin mesela. Bu özellikle tedaviye başladıktan sonra net olarak fark ettiğin şeyler, sende değişen şeyler neler mesela?
Daha yani işte namazdan kaynaklanıyor herhalde. Dinçlik hissediyorum. Daha kuvvetlilik hissediyorum.
Namazı kılmaya başladığında tekrar güçlenmeye başladın, kendini toparlamaya.
Hı hı. Evet.
Halsizlik var mı hiç?
Halsizlik şu anda çok iyi.
Çok iyisin ama ondan önceki 3 gün öncesinde sürekli halsiz mi hissediyordun kendini?
Aha. Tabii yani halsizlik yoğundu.
Sürekli yatmak zorunda mı kalıyordun?
Yani kalktığım da oluyordu işte televizyon falan da bakabiliyordum ama genelde öyleydi.
Hı hı. Peki şuna inanıyor musun? Yani cinler dediğimiz şuurlu enerjilerin vücudunu eline geçirdiği ve seni yönlendirdiğine inanıyor musun? Böyle bir şey olabilir mi? Yaşadıklarını gözünün önüne getir, böyle geçmişi düşündüğünde bundan kaynaklı bir sıkıntı olabilir mi sence?
Evet.
Hı?
Olabilir. Geçmiş yaşantılar ilgisi olabilir. Zaten büyü insana hani düşkünlük ve sıkıntı getiren bir şey.
Hı hı. Bu sıkıntı da ondan kaynaklı olabilir diyorsun. Peki bu yaşadığın dönem içerisinde unutamadığın bir hadise hatırlıyor musun? Seni çok etkileyen bir şey. Çok korkutan veya çok üzen bir şey hatırlıyor musun?
Yani tabii korktuğum zamanlarda olmuştur.
Neden korkuyordun mesela?
Yani zorlanıyordum işte okula giderken falan öğretmenlikle hastalık arasında sürekli gel git yaşamaktan bunalıyordum.
Hı hı. Peki mesela doktor sana şizofren teşhisi koydu. Ve biz de şimdi okuduk, tedavi ettik, bir tedavi uyguladık. Sence şu an şizofren diye bir şey var mı yok mu?
Şizofreni ben zaten <laughs> tam olarak hani bilebilmiş değilim de ama en ilerisi sanırım.
Şizofren yani olmayan şeyleri gören insanlara şizofren deniyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz sana hap vermedik, ilaç vermedik. İşte Kur'an'dan bazı sureler okuduk biliyorsun. İşte taşıman için bir tılsım verdik. Bunu taşımaya başladın. Mesela her gün görüyordun aynı görüntüleri, doğru mu? Hiç görmediğin gün oluyor muydu?
Görüyorum. Nadir yoktur yani.
Yoktu. Mesela dün hiç görmedin.
Evet.
Bugün hiç görmedin. Yani gerçekten böyle bir rahatsızlık var mı yoksa insanlar bunu varsayım olarak mı kabul ediyorlar şizofreni? Veya çözemediği bir hadise olduğu için mi şizofren diyorlar sence? Ne yorumluyorsun bu konuda?
Evet. Siz yani yok ettiniz, başarı gösterdiniz.
Öyle düşünüyorsun şu an.
Evet.
Belki ben de seni kandırıyor olabilirim veya psikolojik olarak seni yanıltıyor olabilirim.
Ama yani bir başarı söz konusu, rahatlama söz konusu.
Ama bunu yani rahat olduğundan dolayı anlayabiliyorsun.
Evet.
Öyle mi? Peki bu dönemden sonra aynı rahatsızlığı yaşayacağına inanıyor musun?
Dönemden sonra yok. Yani beklemiyorum. Hani denilenleri yapmaya çalışacağım.
Yaptığında tamamen kurtulacağına inanıyorsun.
Hı hı.
En azından bunu bir iki günde fark ettin, biraz daha net olarak fark ettin. Peki sana bir soru daha sorayım. Bu tür rahatsızlığı yaşayan bir insanda hangi eksikten kaynaklanabilir bu?
Evet.
Ne olabilir?
Ya bünyeyle de ilgisi olabilir. Zayıflayabilir, zayıflatılabilir. Yani olabilir.
Bünyenin zayıf veya güçlü olmasıyla ilgili olabilir.
Yaşadığı ortamdan, olaylardan fazla etkilenmesinden, içe dönmesinden, ne bileyim yani kendisiyle ilgili genelde anladığım kadarıyla.
Hı hı. İçine kapanık. Hı hı. Olabilir. Peki bu rahatsızlığı tam olarak kaç yılından beri yaşadın? Kaç yıldır yaşıyorsun?
Rahatsızlığı işte 13 falan olmuştur.
13 yıldır yaşıyorsun.
Hı hı.
Peki kaç tane hocaya gittin 13 yıl içerisinde?
Bilmiyorum sayısı. Yani belirsiz sayısı.
Ne?
Teyzem daha iyi bilir.
Bayağı bir gittin.
Hı hı.
Ne?
Kaç tane hocaya gittin diye soruyoruz da.
Ha, o bilmez.
Hmm. Ama yani ibadet ve namaz bu tarz olaylarda seni daha çok rahatlattığını fark ettin. Ondan sonra ve şu an için bir sıkıntı kalacağına inanmıyorsun.
İnşallah bakalım ne zaman
İnşallah öyle bekliyorum yani.
Hı hı.
açılırsa.
Kendini daha pozitif hissediyorsun ama aslında.
Evet.
Yani biraz daha böyle bazı şeyleri hatırlayamıyorsun geçmişe dönük zannediyorum.
Tabii eksiklikler var.
Yani bazı kopukluklar oluyor, hafıza kaybı oluyor ama biraz daha böyle gün geçtikçe onları tamamlayabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Peki teyzesi sen otur bakayım, biraz da sen anlat. Bir kamera çekimi yapıyoruz şeyle ilgili. <laughs> Otur yanına bakayım.
Ha, sen bir öğretmeni iyi yaptım diye anlatacaksın sonra. Tamamen iyi olsun öyle anlat.
Hayır hayır ben <laughs> otur bakalım bir.
Tamamen iyi olsun.
Geç bakalım öyle.
Ya, ablam yemek getiriyor. Bana çekişir sonra. <laughs> Getir.
Peki tamam, yeterli olsun bakayım şimdilik. Peki geçmiş olsun bakayım Fatma.
فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله.